Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ya doğru ya yanlış ya da ölürsün oynuyoruz. Yanlış cevabı seçersen ölürsün oynuyoruz.
Yemezsen seni.
Hadi bakalım sıradaki soru gelsin.
Hadi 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 sorumuzu istiyoruz. Kazanacağız bu oyunu değil mi abi?
Çok gaza geldisin.
Evet.
Hadi ama soru.
Evet. Soru istiyoruz. Hadi. Aa. Adam da lazeri açmadı.
<laughs> Hadi başla oyun ya.
Evet. Ay. Hadi ya. Hadi bir soru gelsin.
Aha gelecek şimdi.
Nerede anladım?
Bak geliyor. Touch no cat.
Ne demek? Mor olan yerde mi kaldı?
Kafasını elle dedi. Artı bir.
Oraya gelmeyenler öldü. Çak. Arkadaşlar ilk turu başarıyla şey yaptık.
Touch the picture of the cat. Kedinin fotoğrafına git diyor.
Kedi. Hayır.
Bu da kedi. Aa, kediler diyor, kediler diyor. Bu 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 bu. Bu. Bir kedi değil, kediler.
Ha. Sen kedi dedin de o yüzden dedim.
You should follow me would love to chat new people.
İyi oku.
Allah anlamadım.
Ne diyor?
Sohbet etmek istiyorsan bir şey bir şey yap diyor işte. Seviyorsan diyor.
Sevmiyorum. E nerede butonlar?
Şu an o alakalı butonla alakalı bir şey değil. Şimdi yeni sorumuz geliyor. Touch the picture of a beach ball. Plaj topuna elle diyor.
Ne demek?
Plaj topu bu.
Biraz şu.
He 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 he.
<laughs>
Bu hala düşünüyor. <laughs>
Hayır, diğer kız da gitti. Bak diğer kız da gitti. O kız da o kız ölecek. E, o kız niye ölmedi?
Ne bileyim. Oha buna ne oldu lan öyle?
<laughs>
How many button, buttons are there?
Butona dokun diyor.
Kaç tane buton var diyor orada.
Bir, iki, bir, iki.
Bir dakika, nereden bahsediyor ki? He. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane.
sekiz, dokuz.
Dokuz.
Dokuzmuş. Aa, şunları görmedim. Görmedim arkadakileri. Tüh be.
Herkes öldü.
Complete seconds.
Ne diyor? bir, iki, üç, yedi. yedi.
bir, üç, beş, yedi, dokuz. dokuz, dokuz, dokuz.
Onlar hala düşünüyor. Bitti, süre bitecek.
Yes.
Hadi siz ölün bakayım. Ölün ölün.
<sighs> Kolay.
Kolay sorular bize göre. Değil mi?
Sit. Okay.
Sit ne demek?
Otur.
Aa, aa, aa. Ölüm bakayım Cenab, dikkat et, sana gelecek.
Are you stop stupid?
Arı.
No.
Ekmek.
No, no, no. I'm not. Salak mısın lan?
Hmm. No. Tabii ki de no. Bazıları istiyor.
<laughs>
<laughs> İngilizce bilme, bilmiyorlar. Değil mi? <laughs>
Yes, have some gay, have some game boy. Subscribe, play my neyse. Bu bizle, bizle alakalı bir şey değil.
Ne diyor? Ne yapacağız ki?
Şu an bekleyeceğiz yerine sıradaki oyunu.
Tamam. Yani kazandık mı diyor. Bazılarımız
Hayır ya, değil, onunla alakalı bir şey değil dedim ya.
bekleme turu.
Bekleme, evet, dinlenme turu gibi bir şey.
Ah, başlıyor.
Don't stand on ice.
Sinirlenmiş herhalde. Ha, ne diyor?
Buzda durma diyor.
Uza durma diyor. Oy.
Öldü bu. <laughs>
<laughs> Ya canım, bence onlar İngilizce bilmiyorlar.
Stand on sand.
Bizi takip ediyorlar.
Kumda dur diyor. Kumda dur diyor. Hop şöyle.
Bir kere öldün sen öldün. Cenab Cenab.
Touch noob's left leg. Sol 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 kol. Ha, sol kol. Bacak bacak. O kol ya. Leg. Bacak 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 bacak. Arm kol, tamam. Leg bacak doğru. Öldük. Unuttum ikisini de.
Arkadaşlar yeni yeni seriler gelecek. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Sevgiyle kalın, mutlu kalın.